Şimdi Doktor Bülent Bey şey üzerinde, maketler üzerinde neler yapabileceğimizi gösterecek. Daha sonra maketler dışarıda olacak. Aslında yemek saati çok geldik ama yemek dışarıda, yemeği alıp da yine makette de çalışabilirsiniz. Bir de canlı cerrahi başlayacak. Bu arada birkaç kez sormuştu. Belki takip edebiliyorsunuzdur. YouTube'da birçok şey var. Bu sunumlar dahil olmak üzere hepsi var. Bununla ilgili yarın öğle arasında böyle bir sunum yapılacak. Bu şey nasıl ulaşabiliriz diye, internet sayfasında bunu nasıl kullanabiliriz diye, kitabınızı nasıl kullanabilirsiniz onunla ilgili bir kısa bir açıklama olacak. Çünkü kitaplardaki o kare kodları belki görmüşsünüzdür. Birçok, yaklaşık 91 sanırım, o kitabın içinde 91 tane video var. Bir kare okuyucuyla onu okuttuğunuz zaman bu video olan çoğunu oradan görebiliyorsunuz. Başlayalım mı Bülent?
Evet, buyurun hocam. Önce kısaca maketi tanıtayım arkadaşlar. Maketimiz şöyle portallerinin hazır olarak planlandığı şöyle seri üretim bir maket. Bu maketin önce üst yüzeyi bir prop alabilir miyim? Şu üst yüzeyi rotator manşet yırtığını çalışmak için 4 kanat. Şöyle çevirdiğimizde glenoidi temsilen şöyle labruma dikiş koyacağımız sınırları var. Önce şuradan size ilk maketimizden portallerimizi detaylı bir şekilde zaten arkadaşlarımız anlattılar. Şöyle rotator manşetin yırtığının şeklini, hastanın lezyonunu her hastaya özel tanımlayacağız. Mesela bu maketimizde şöyle split intratendinöz yırtıkla beraber şöyle bir yırtığımız var. Şu iki dudak arasına bir intratendinöz tendon tendon dikiş atıp yaklaştırma ve şöyle ikisini beraber ayak izine ankorla tespit yapacağız.
Yarın bu tendon tendon dikişinin ne olduğunu daha net de göreceğiz şeyler üzerinde, konuşmalarda. Şimdi bir tane yapalım. Şimdi iki şeyimiz var. Tendon dikiş geçirme. Ya tendon tendon dikerse tendon kemiğe dikersiniz. Şimdi tendon tendonu nasıl yapıyoruz?
Tendon tendonu
İsterseniz direkt ankorsuz yapalım bir tane.
olur abi. Bir şeyimiz, boş ipimiz var mı? Bir tane boş ip alayım. Bir de papağan alabilir miyim geçirme?
Lasso değil, papağan alayım. Şöyle. Tendon tendon dikişi yırtık dudaklarının merkezinden bir şey alabilir miyim? Geçemedim şunu.
İskender bir yakalayıcı da
Evet, bir yakalayıcı götüreyim. Lasso mu atayım? Ver.
onu değil, onu değil.
Şu lassoyu.
Firmanın reklamını yapmayalım, onu çıkardı abi.
Evet, evet. Ben de aynı şekilde ver. Onu bana ver. Bir magic ver bana. Ha, tuttum. Evet. Önce şunu şöyle bir koyayım. Şöyle.
Bir dudaktan geçiyoruz şimdi. Belki tutmakta yarar var.
Geçiyorum şöyle. Evet, şunu alayım. Şuradan. Dur bir dakika. Evet, şuradan geçeriz aslında. Ama yırtıyor bu. Kaba bir şey olması lazım.
Şimdi bu tuttuğumuz şey aslında benim çok kullanmadığım bir şey.
Ona mı?
O biraz önce gördüğünüz o geçirici bu biraz büyük bir hacmi var.
Bekle. Acele etme.
Cleaver hook deniyor. Bu Lafos'un bir şeyi. O tasarımı ama görüyorsunuz biraz kaba.
Tasarımı. Şuradan alıyoruz.
Şöyle geçtikten sonra ipi alıp taşıyorsunuz.
Alıyorum.
Bu bir bacak geçti. Şimdi ikinci bacağı da karşıdan geçirip bunun iki yöne bakanı var, değil mi? Sağa solu var.
Evet abi.
Geçiricinin.
Şunu da geçirelim.
Hı.
Bunu da geçirelim. Onu araya alıyorum. Şöyle.
Bunu geçirdikten sonra kamerayı tersten almış.
Şunu taşımam lazım.
Neyse peki.
Şöyle aydınlat. Biraz. Altından almam lazım. Şöyle.
O ışığı kapat.
Bir daha göreyim. Atsana bir. Evet şöyle.
Böylece iki dudak arasından geçip daha sonra bunları aynı portale alıp düğüm atıyoruz. Bu dursun öyle. Bir de ankor koyalım. Ya da bu ipi direkt ankor üzerindeki iple de yapabilirsiniz.
Şöyle ankorsuz bir.
Ankora koyup da bunu yine ya düğümsüz ankorlarla ya da ankor önceden koyarak bu şekilde geçirebiliriz. Bunları dışarıda maket üzerinde de yapabilirsiniz. Bu kayan kilitlenen bir düğüm. Şimdi onu atıyoruz içeriye doğru.
Dur. Yeniden göstereyim de onu.
Yok, gene onu gördük zaten. Evet. Postu kısaltıyorsunuz. Düğümü atıyorsunuz. SMC. Niye SMC daha çok tercih ediliyor? Çünkü çok düşük profilli bir düğüm. Çok da kolay hazırlanıyor. Postu çektiğiniz zaman düğüm kendisi içeri gidiyor. Diğer şeye dokunmuyorsunuz değil mi? İpe dokunmayın.
Ona dokunmuyorum ama ipin şurasını bir şey yapmamız lazım.
Evet, o biraz zedelenmiş bir ip.
Zedelendiği için kaymadı.
<laughs> Evet. Zedelenmiş bir ip. Onu...
Önemli değil. Dur. O şey yapmayacak. Kaymayacak. Şuradan attırabilirsem eğer öteye atamayacağız. Makasımız var mı?
Tamam, kalsın. Yani bunu içeri gönderiyorsunuz.
Bir makas versene.
Birazdan dışarıda bunları yapalım mı?
Onu kes. Ver bana.
Tamam. Hı hı.
Şunu şöyle yapayım. Kay.
Basit düğüm gönder. Bir tane basit düğüm yeter.
Atabilirim aslında ama şöyle
Burada hemşire hanıma şey diyeceksiniz.
şuraya
İpi ıslat. <laughs> Allah'tan artroskopi yapıyoruz. Her taraf ıslak zaten.
şuradan kaydırabilecek miyim bak. İpte sıkıntı var. Şu dur bir dakika dur. Dur bir dakika. Evet sorun yok. Aldım onu. Evet şimdi şunu şöyle göstereyim. İpin sağlam kısmına geçireyim şöyle. Evet. Şöyle.
İçeri gitti. Sonra düğüm ekleyeceğim olarak.
Şunun ucunu bir... Yok, attım sanki. Attım, evet. Evet. Düğüm ittiriciyle şöyle düğüm itip sonra kilitliyoruz.
Aslında omuz artroskopideki tek amacımız bu.
Şöyle kilitliyoruz. Ay, daldı.
Düğümü yerine oturtmak.
Hı-hı. Tamam.
Doku kalitesiz de böyle yırtılır.
Evet. Şimdi ankor.
Evet. Ankoru da dışarıda yapalım artık.